Fakir kadına kredi tuzağı başlığını görüyoruz manşet haberde. Diyarbakır'da devlet yardımı vaadiyle yüzlerce kadından vekalet alan dolandırıcılar onlar adına bankadan milyonlarca lira kredi çekti. Bir şebeke 2009'da Tarım Bakanlığı yoksul ailelere 250 lira yardım yapacak diyerek aralarında okuma yazma bilmeyenlerin de olduğu yüzlerce kişiden vekalet aldı. Diyarbakır 5. Noter'de çıkarılan vekaletlerle arazisi olmayan vatandaşlar adına çiftçi kayıt sistemi üzerinden süt, hububat, teşvik, prim destekleri için Ziraat Bankası'ndan 5 yıl geri ödemesiz kredi çekildi. 5 yıl sonra evlerine icra gelen vatandaşlar şok oldu. Bazı hanelerde 3-4 kişi adına kredi çekildiği için 300 bin liraya kadar icra takipleri başlatıldı. Olayı anlatırken gözyaşlarına hakim olamayan Süreyya Durmuş, vekaleti eşinden habersiz aldığını, verdiğini söyledi. Bana da 89 bin lira gelmiş. Ben, kocamın kardeşi, eltim, halam hepimiz oyuna geldik. Kocalarımız bizi boşayacak dedi. Diyarbakır'dan bu haberin ayrıntıları Milliyet Gazetesi'nin manşetinde. Hemen diğer gelişmelere bakalım.